Maalesef iyi bir başlangıç yapamadık. Biraz zaman ihtiyacımız var ama daha oynanmamış o kadar çok maç var ki. Yani bir seri yakaladığımızda olay farklı yere gelir. İki penaltı yazsaydık bugün biz liderdik.
Evet.
Yani iki tane penaltı bizi nereye soktu? Onun için lütfen
Şansımız da yok başkanım. Şansımız da yok ki.
Başkanım, e, hoca konusunda e, açıklık getirsek, birçok isim dolanıyor sosyal medyada.
şans gelecek inşallah. Hiç açıklık getirecek bir şeyimiz yok. Görüştüğüm hocalar var. Çok top hocalar. Olmadı. Beklemedeyim. Diğer bazı hocalar var. Bana uymuyor karakter. Millet yazıyor, çiziyor. Çünkü onları da dolduranlar var.
Evet.
Biz salak değiliz, tamam mı? Ne zaman benim inandığım, çünkü bu takımı seni getirsem Esra, en kötü bu kadar oynar. Tamam mı? Bak hiç hoca olmasa yine bu takım bu kadar oynar. Biz demek ki birazcık bu işi yapacak iyi bir hocayı bulduğumuzda karakterli, inanacak, güvenecek, devamlı çalışacak. Bak burada yatıp kalkacak bu takımı nasıl şey, buna maalesef verdiğimiz şeyler olmuyor. Ne yapayım? Olmuyorsa değiştireceksin ya.
Başkanım, Hüseyin Eroğlu kendisi bir radyo programında
Şimdi bak Hüseyin Eroğlu'yla bir kere hayatımda konuşmadım. Bana kimle görüştüğünü sorun.
kendisinin bir açıklaması vardı da o yüzden.
De ki başkanla görüştün mü? Gidiyor Samsunspor'u seven eski yönetici Ahmet Özdemir var İzmir'de. Beyefendi soruyor, bana yazıyor durmadan, illa bunu al, illa bunu al. Onun dışında ben bilmiyorum Hüseyin Eroğlu kimle görüşüyor. Bugün sordum, Yücel Uyar dedi ki beni de aradı dedi, konuşuyor. Şimdi bu hocalar baskı yapıyor gelmek için, tamam mı? Ben de buradan söyleyeyim. Bak Hüseyin Eroğlu iyi bir hoca ama Samsunspor'un hocası değil. Kötü biri demiyorum. Belki yarın hoca bulamam başına getirmek. Yanlış bir şey söylemeyeyim ama söylediğim şu. Altınordu altyapısından geliyor gençlerden. Tabii hiçbir bak iddiası olmayan kulüpte çalışmış. Şampiyonluk iddiası yok. Camiye çalışmamış. Bir tane yabancı oyuncuyu çalıştırmamış. Tamam mı? Buradaki taraftar baskısı bilmem şu. Ya şimdi bunları yaşamamış bir hocayı getirince o hocadan böyle büyük şey beklemek bir şey olur. Yarın da olmazsa tamam sizler kalkacaksınız, beni asacaksınız. Bu adam kim, niye getirdiniz? Lütfen yani bak hoca belki de süper hoca. Süper iş yapacak. Bu yazı tura atmak gibi. Abi ben risk alamam diyor. Biraz bana süre verin. Olursa olmazsa onunla da konuşuruz ama ben zannediyorum ki daha bize uyacak bir tane hocayı bulacağız. Bu kadar yani ben e, hoca konusunda e, çok şey e, yapmıyorum. Yani geçen sene Ümraniye yapan yardımcı hocaydı biliyorsunuz Recep Uçar. İstanbulspor'u yapan yardımcı hocaydı. E, dönüyorsun e, Ankara Gücü Mustafa Dalcı boşta bana haber gönderiyorlar. Şimdi gelsin işi yapsın filan. E şimdi Ankara Gücü taraftarı onu göndermek için neler e, şey yapıyor. Şimdi bu, bu insanlar üç tane hoca şampiyon yaptı.
E demek ki yani hoca faktörü var ama çok değil. Biz abartmayalım. Yani yarın isimsiz bir hoca da gelse yardımcı bu böyle bunu şeyi yapacak. Kendini ispatlayacak. Götürebilir belki de.
Emre Hoca için neler söylersiniz hocam? Başkanım ilk kez Emre
Emre Bayraktar.
Evet.
Bayraktar'la ilgili ilk kez e, kulübedeydi.
E, hocayla görüştüm. Ee, Emre'nin bugün Samsunspor'da olmasının arkasında ben varım. Çünkü Emre ile ayrılıyorduk, gönderiliyordu.
Evet.
Ben bir gün kendisini çağırdım, dinledim. Analist şeyini yaptım. Bu sezonda Bodrumspor'a gidiyordu. Durdurdum gidişini. Buradan söylüyorum. İsmet Hoca çağırmıştı.
İsmet Hoca, evet.
Durdurttum onu da. Sen bu takımda kalacaksın. Hiçbir yere şey yapmıyorum. Yukarıda Allah var. O da bana inandı. Bugün bir ortam oluştu. Emre Hoca bu takımı çalıştırdı. Çok da inanmıştı. Ben de arkasında durdum. Kendisiyle konuştuk. Özel şeyler söyledik, yaptık. Sonuçta e, güzel işte takım çıktı. Yani e, o algıyı şey yapınca oynuyor.
Gayet iyi mücadele etti.
Gol de geliyor. Bugün top bizi sevdi ama yani iki tane duran toptan gol yedik.
Zor da olsa sevdi başkanım. Evet.
Çok kötü. Yani o ilk golü zaten kaleci nasıl o kornere böyle şey, ben şaşıyorum. Yani böyle bir kalecinin öyle bir hata yapmaması gerekiyor.
Evet.
Yani ben arkama gerilmiş rahat rahat ilk defa on dokuz Mayıs'ta maç izliyordum. yetmiş beşinci dakika oh dedim iki sıfır. Bundan sonra da şey, abi o golü yedik. Peşine bir korner bir gol daha kendi kalemize atıyoruz. Alime vurdu. Ondan sonra panik olduk. Yani yukarıda Allah varmış. O Muhammed güzel bir pas verdi şeye, e, Fofana'ya. Fofana da düşe kalka verdi pası. Yani bugün Allah bizim kazanmamızı istedi. Ben de şükrediyorum. İnşallah böyle gider. Yani şans bizden yana olup işte böyle maçlar kazanırsak doksan artılarda biz şampiyon oluruz. Ankaragücü geçen sene öyle oldu. Tamam mı? İlk defa böyle bir doksan artıda bir maç kazandık. Bu şeytanın bacağını kırdık. İnşallah bundan sonrası iyi olur. Hepinizi seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
bakın.
Teşekkürler başkanım.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.